Şu anda Türkiye genelinde internet yavaşlığı ve sosyal medya platformlarındaki erişim sorunları yaşanmakta. Bağımsız internet gözlem kuruluşları Türkiye'de bazı platformlara erişimin kısıtlandığını doğruladı. Bu tür erişim kısıtlamaları genellikle bant daraltma yöntemiyle uygulanmakta. Şu ana kadar yetkililerden veya ilgili platformlardan resmi bir açıklama yapılmadı. Bu nedenle internetin ve sosyal medya platformlarının ne zaman normale döneceği konusunda kesin bir bilgi bulunmamakta. Kullanıcılar bu süreçte VPN gibi alternatif yöntemlerle erişim sağlamaya çalışmakta. VPN, internet trafiğinizi şifreleyerek sizi farklı bir lokasyondan bağlı gibi gösteren bir teknolojidir. VPN kullanarak kendinizi güvende hissettiğiniz anda aslında siber suçluların hedefi haline gelebilirsiniz. Yanlış VPN seçimi sizi doğrudan kimlik hırsızlığına, casus yazılımlara ve hatta kara para aklama şebekelerinin içine çekebilir. Ücretsiz veya güvenilmeyen VPN'ler kredi kartı bilgilerinizi, şifrelerinizi ve kişisel verilerinizi çalabilir. Bazı sahte VPN'ler sizi gerçek banka sitelerinin sahte bir kopyasını yönlendirebilir. Kendi ellerinizle şifrenizi girer ve hesabınızdaki tüm paranızı başka bir hesaba aktarabilirsiniz. VPN güvenli diye düşünürken aslında cihazınıza arka planda bir virüs de yükleyebilir. Bilgisayarınızın her tuş hareketi kaydedilir ve şifreleriniz hackerların eline geçebilir. Sadece güvenilir ve log tutmayan VPN servislerini tercih edin. Ücretsiz VPN yerine ücretli ve güvenlik odaklı VPN kullanın. Şüpheli görünen VPN sağlayıcılarından uzak durun. Unutmayın, güvenlik için VPN kullanırken yanlış tercih yaparsanız kendinizi daha büyük bir tehlikeye sokabilirsiniz.